Şu anda Traffic Pro oynuyorum. Şimdi şunu şöyle, bu arada ben son para hilesi açtım. Hayır, turuncu güzel olmaz bence. Mor renk buna güzel gider. Çünkü ben yapmıştım bir defa, mor süper gidiyor buna, mor. Gerçekten söylüyorum, süper gidiyor. Şöyle mor değil de böyle şöyle morlar var. En güzeli bence şu renk. Ama arkadaşlar benim için en güzeli şöyle yavaştan bir kırmızımıza bir geçelim. Ama şu renk kırmızı. Bu süper benim için. Sadece olarak ben şöyle bir defa beyazı denemek istiyorum. Onun için siyah da alabilirim. İki tane siyah arabamız olacak o zaman ama hiç beyaz arabamız yok. Ve beyaz aldım. Üst kapak şöyle simsiyah olacak. Siyah şöyle. Biraz abartalım. Şöyle. Bu ne? Ne oldu? Neyse yine şunu oldu. Bakın şöyle böyle simsiyah olacak. Bakın şurası şöyle simsiyah. Şu renk. Burada başka rengimiz var mı? Yok. Bunları buradan geçelim. Alt ışığımız. Alt ışığımız demir. Alt ışığımız masmavi olacak. Masmavi ışık. Nasıl böyle. Şöyle şöyle bir tane tekerlek yapacağım. Bunlar sıfır kalsın çünkü çoğalttık da çok kötü oluyor şöyle. Plakamız siyah olacak. Daha sonra Pro E Pro E A L Pro şöyle Pro R O E E Pro E. Şöyle bir tane ismimiz oldu. İşte sen de beni bir bırakır mısın? Arkadaşlar şimdi istersen şu an mavi görünüyor. Beyaz şundan dolayı mavi görünüyor.
Bir şey yapacağım. Benim hep yapmayı bunu seviyorum. Şöyle şunu 4 getiriyorum ya. Şunu ikisini aynı anda basınca ikisi aynı anda geçiyor ve ikisi. Yeniden basayım şöyle biraz daha güzel artırsın. Diye neyse. En sevdiğim araba olan bu ya. Hayır bu değil, bu değil, bu değil. Bunu yapmıştım. Yani şöyle kırmızı bir araba olmuştu. Şunu bir defa da yarışalım ya. Şöyle seç. Şunu çıkacağım böyle. Değiştirmek istiyorum. Şöyle şunu bu değiştirebilirim. Başka ayarlar. Şuradan şunu seçeceğim. Şimdi yarış yapmak. Çok kötü oldu. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yarışından nasıl arkadaşlar, başlayalım bakalım araba nasıl olacak. Nasıl? Arabaların forcunu test etmedim. Yaptım sadece. Yapacağım. Turbo da var. Ne kadar yüksek ya. Çünkü sonsuzluktayım, ölmeyeceğim çarpsam da. Ve biraz gaza basacağım şöyle. Azıcık vurdum şöyle. Şöyle şöyle nitro. Ve arabam yok oldu. Araba patladı. Yeğenim araba patladı. Bak bak bak. Şunu seçmedim. Evet. Oğlum hiç olmuyor ki lan bu. Bu dönüş hızı şöyle. Hayır. En çok hangi hızı çıkacak merak ediyorum. Biraz şuradan oynamayı seviyorum. Bu arabaları. En kötü araba ama şu anda oynamıştım. En güzel araba onu şimdi seçeceğim, göstereceğim arkadaşlar. Yani burada nerede o bizim? Nerede lan o? Burada bir tane araba olacak bizde. Evet bakın bunu şöyle. Modifiye ettim.
Rengi de masmavi oldu böyle. Bu da böyle. Ve arkadaşlar bunu da yaptım galiba. Hayır, bunu yapmamışım. Bunu yaptım mı? Hayır. Hangisini yaptım ben? Bunu yaptım galiba. Hayır, bunu da yapmamışım. Ben çok az araba yaptım. Şöyle tümüne basacağım. Arabaları. Hayır. Şöyle şeyler geldi arkadaşlar. Bunu yapmak istedim. Ama arkadaşlar neyse, bugünlük bu kadar video yeter. Görüşürüz. Burada bir video var ve burada bir video var. Onları izlemeyi unutmayın.